Merhabalar, bir başka reaksiyon videoma hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen aşağıdan. Bugün ne izliyoruz? Herobrine'ın epik kurtuluşunu izleyeceğiz bugün. Squad Media tarafından yapılmış bir animasyon. Bakalım neler olacak, ben de merak ediyorum. Başlayalım. Steve bağlanmış. Kurtulamıyor da. Başına çok insan da bekliyor. Bayağı güvenli tutulmuş bir de. Oraya girilmesin diye. Uçaktalar bir de, Zeppelin tarzı bir şey ama uçan gemi. Oh. Kim geliyor? Alex. Bırakmaz tabii Steve'i. Nasıl bıraksın? Oradaki uçan kim? Aa, gördü. Gördü, saldıracak şimdi. Hadi Alex. Hadi. Hadi. Hangi tarafı tutuyorsunuz? Bence aynı tarafı tutuyoruz ama yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bayağı... O. İyi bir şey olmadı. İyi savaşıyorlar. Ay ama bunlar çok tehlikeli duruyor ya. O üçlü grup. Hadi. Hadi siz de. Siz de. Hayır, hayır, hayır. Nasıl yaptı onu ya? Hayır sakın. Sakın pes etmeyin. Sakın. Ay yaralanmış. Hadi Alex. Hadi. Yenilmezsin ona. Batıyor gemi. Yani batmıyor. Yere düşüyor ama. Nasıl özellikleri var onun? O dev mi oradaki? Oha. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Ay yakaladı ya. Acımıştır. Acımıştır. Düşme. En azından suya düştü. Mahvetmişler köyü. Öldürüyorlar herkesi. Aferin. Aferin değil. Yanlış kişiye demişim. Beynim yandı.
Ne oluyor şu an ya? Hayır. Çirkin bir şey o öyle ya. Ha. Kimdi o? Çok iyi nişancı, çok iyi ok atıyor. Tamam, ben tarafımı buldum. Az önce bir yanlışlık olmuş, bir şey olmuş. Hadi Alex. Hadi. Bayağı iyi dövüşüyorlar ama. Çok iyi, çok beğendim. Hayır. Hayır. Ne düşecek onun üstüne öyle? Ne oluyor ya? Ne vurdu? Hadi. Aferin. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Gidip kurtaracak mı şimdi onu? Kurtarmaz herhalde oradan düşmesin diye. İp koptu. Aa, çok fena. Uç uç. Oo. Acımıştır. Bir Titanic 2 bu. Sıra diğerinde tabii. Ama çok güzelmiş gemiler. Ben de öyle bir şey kullanmak istiyorum. Kolay kolay ölmüyor bir de bu yani. Nasıl bir gücü de varsa. Ne yapıyor? Ne var orada? O çok iyi fırlattı. <laughs> Fırlatmamış. O çok sinir bunlar ya. Gerçekten. Kulaklığımda düşüp duruyor. O ne öyle? Ha. Oo. Geçit mi o? Nereye geçecekler ki? Tasma mıydı o? Hayır. Ne olur ölme, tamam mı? Sakın bak. Sakın. Oo. Güzel kullanıyorlar silahlarını. Vallahi herkes çok güzel kullanıyor.
O kim? Aa. Evet. Yenildin. Aa, çok güzel. Çok güzel sahne. Çok hoşuma gitti. Aa, yanındaki desteklerini hissetti. Doğru. Hoştu. Hayır. Çok şey oluyor. Çok şey oluyor. Beynim patlayacak şimdi. Hayır. Hayır. Sakın sakın. Bayağı düşürdü tek zincirle. Helal. Sizce buradaki en iyi savaş aleti ne? Neyi kullanırdınız? Ben hepsini tek tek denemek istiyorum şu an. Aa. Nereye kaçacaksınız şimdi? Oha! Ah, çok iyiydi. Ben de yapmak istiyorum onu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Öldü vallahi öldü. Bu sefer öldü. Yukarıda da savaş devam ediyor tabii. Steve de kıyamam orada kaldı ya. Bütün savaş onun için. <gasps> Yanına gitti. Ulaştı ama yine engel çıktı tabii ki çıkar. Hep çıkar. Yenersin ama sen. Allah yenersin. Ama güçlüler. Alexa yoruldu tabii. Oh. Hayır ama sakın ölme, tamam mı? Hayır bir de Steve'in önünde falan ölürse çok kötü olur. Hayır. Hayır. Kurtulamıyordu. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Kurtul artık şuradan ya. Hayır. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyi. Alex'e bir şey olmasa tabii ki izin vermez. Vermez tabii. Kurtuldu. Mutlu son. Aşağıda mı oldu?
Hayır. Hayır. Ha. Oh. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Biri mi gelecek? Geliyor gidiyor bir fırlama. Hadi. Hadi siz de ne olursunuz, ne olursunuz bakın. Arkadaşımız da öldürdü zaten. İşte. Herobrine'e bulaşmamak lazım. Hadi. Ne geliyor? Hayır. Sakın ölmeyin bakın, sakın. O kadar kurtuldu. Hayır. Sakın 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 sakın. Gittiler. Ama gittiler, nereye gittiler? Ne olacak şimdi? At asması düştü. O yüzden vaz mı geçti onlara saldırmaktan yani? Ay gitti. Kıyamam. Aa. Öldü ya. Yakın arkadaşlarını kaybettiler. Çok kötü. Kıyamam size. Steve yok orada. Ne o? Ne o? Neden çaldı? Tekrar inşa ediyorlar. Çok iyiymiş onun özelliği ya. Çok beğendim onu.
O da artık onlarla savaşmıyor çünkü tasması düştü. Oraya mı gidiyorlar? Kurtarmaya. Nereye geldik? Neredeyiz? Nasıl bir yerdeyiz? Ben de görmek istiyorum. Ben de bakacağım. Adalar uçuyor. Ama biz burada nasıl bulacağız şimdi Steve'i? Çok büyük. Bitti. <laughs> Güzeldi. Ama Steve'i tekrar bulamadık. Yani izlediğim en iyi savaş animasyonlarından biriydi büyük ihtimalle. Siz de sevmişsinizdir umarım ama devamı var. Çok belli ki var. Ben de çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız devamının gelmesi için yorumlarda buluşalım lütfen. Yazmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Sağda ve solda çıkan kartları da izlerseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.